Galatasaray ile ilgili başlıklara bakalım. Bakın e, Metin Karabaş Fanatik gazetesinde Galatasaray'ın galibiyet şifrelerini aktarmış. E, pas yapmak, oyun kurmak imkansız, fizik gücü yüksek bir on bir sahaya çıktı. Taylan Onyekuru oynamadılar. Luyindama Etebo gibi güçlü oyuncular seçildi. Bir de uzun pas ve şuta dayalıklı taktik anlayışı sergilendi. İlk başta da çok iyiydi. Özellikle ilk yarıda gerçekten sarı kırmızılar çok üstündü rakibi karşısında. Ama bir fotoğraf var. Dünden beri konuşuyoruz. Ben de vurgulamıştım. Gazetelerden size göstermiştim. Sosyal medyada çok paylaşıldı bu. Bu sınırlarını aşıyor. Bu fotoğraf olarak kalmayacak. Motivasyon kaynağı olarak e, görülecek. E, bununla ilgili haberi de sizlerle paylaşacağım. Bu arada Galatasaray'da Aslan'da Muhammed Seferberliği e, başlıklı haber dikkat çekiyor. Zamalek'ten bir buçuk sezonluğuna kiralanan Mostafa Mohamed dört maçta dört gol attı. Müthiş bir performansa imza attı. Ee, Sarı Kırmızılar Mısırlı forvet elinden kaçırmamak için bu sezon bitmeden dört milyon dolarlık e, o e, bonservis bedelini ödeyip renklerine tamamen bağlamaya karar vermiş durumda Sarı Kırmızılılar. Çok ilginç iddialar da var. E, Muhammed'in e, sözleşmesiyle ilgili olarak e, bir maddeden söz ediliyor. Mısır kaynaklı bir haber bu. Bu e, Mısır'ın önemli gazetecilerinden biri sosyal medyada bir paylaşımda bulunuyor ve diyor ki Zamalek'e dört milyon dolardan daha fazla bir teklif gelmesi halinde Galatasaray'da bulunan bu satın alma opsiyonun geçersiz olacak. Böyle de ilginç bir durum var. Ama Galatasaray kapa bir açıklama yaptı. Net iki milyon dolar geçici e, transfer ücreti ödenecek dedi. bir Temmuz iki bin yirmi ikiye kadar net dört milyon dolar transfer bedeli ve oyuncu satın alma opsiyonu bu şekilde deniyor. İşte az önce ifade ettiğim o kare. Hürriyet gazetesi diyor ki bu kare Florya'da duvara asılacak. Motivasyon kaynağı olarak gösterilecek. Marcao'nun ve Onyekuru'nun penaltı noktasını temizlediği anlarda çekilen bu fotoğraf işte örnek olacak sarı kırmızılılara. Gerçekten de e, çok dikkat çeken bir fotoğraftı. E, Marcao ve Onyekuru çamur içindeydiler ve dolayısıyla e, takım ruhu ve mücadeleden vazgeçmeme ayrıntısı olarak gösterilecek önümüzdeki dönemde bu fotoğraf deniyor Hürriyet gazetesine göre. Ee, başka başlıklar da var. Onu da aktaracağım sizlere ama hazır stat, zemin onunla ilgili olarak konuşmuşken tabii şimdi bu bir motivasyon kaynağı olarak kullanılabilir. Gerçekten de güzel bir kare. Biraz sonra işte Onyekuru ya da e, Marcao e, takım arkadaşı gelecek, penaltı vuruşu kullanacak.
Onun için sahayı siliyor. Onun için o penaltı noktasını temizliyor. Bu gerçekten de takımdaşlık e, ile ilgili olarak örnek gösterilebilir. Fakat belki asıl sorulması gereken soru şu. Galatasaray'ın zemini niye böyle? Biraz önce Fenerbahçe'nin orta alanındaki o zenginliğinden bahsetmiştik ve demiştik ki işte Gustavo, İrfan, Ozan, Mesut, Samuel Osayi toplam on bir futbolcu beş forma için ter döküyorlar diye. Şimdi bakın, Galatasaray kadrosu için de yine çok dikkat çekici bir ayrıntı var. O da Florya madeni olarak tanımlanan, özellikle Kerem Aktürkoğlu, Oğulcan Çağlayan, Emre Kılınç, Taylan Antalyalı gibi proje olarak düşünülen tek, e, Türk gençlerinin yanı sıra Mustafa Muhammed, Henry Onyekuru, Marcao, Luyindama gibi yatırımlar. Ve bunlardan iki üç yıl içinde Galatasaray büyük para kazanmayı hedefliyor. Geçtiğimiz günlerde benim dikkatimi çekmişti aslında. Bilmiyorum ne dersiniz? Ee, Galatasaray yöneticisi Mustafa Muhammed'le ilgili olarak hatta imza törenine yakın bir dönemde umuyoruz çok para kazanacağız dedi. Bilmiyorum doğru bir açıklama mıydı sizce? Ya da siz ne düşünürsünüz? Yazabilirsiniz T R T İlk Baskı Twitter, İlk Baskı T R T Instagram hesaplarından. Çünkü yani önce o futbolcudan e, gerçekten iyi bir verim alıp ondan sonrasında hani ederini bulduğunda satmak değil mi mantık? Ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum. Yani hedef doğrudan satmak mı? A, yani ya da acaba biz bir kimlik değişimine mi gidiyoruz? Yani mücadele eden tamam ama bir o kadar da sıçrama yapmasını sağlayan futbolcuların, sıçrama yapmasını sağlayan takımlar, sıçrama yapmasını sağlayan lig haline mi dönüşeceğiz? Bu mu hedefleniyor? Bu konuyla ilgili olarak da görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. İşte Fenerbahçe'nin kadrosunu saydık, orta alanını. İşte Florya madenini aktardık Galatasaray'da.
Ve Galatasaray ile ilgili bir son dakika transfer haberini sizlere aktarıyoruz. iki bin on sekiz yılında sadece yüz elli bin euroya Eskişehirspor'dan Beşiktaş'a transfer olan ve üç senedir oynadığı futbolla milli takıma kadar yükselen Dorukhan Toköz'ün Gençler Birliği karşısında sergilediği performans alkış topladı. Gerçek mevkisi orta sahada kullanılmayan ve dün akşam Ankara'da sol bekte denenen Dorukhan Toköz'ün takdir edildiği görülürken, tecrübeli oyuncunun şu ana kadar dört gol iki asistle oynayan Kandiyaş'ı bunaltması ise dikkatlerden kaçmadı. Sezon sonunda Beşiktaş'la kontratı bitecek olan ve Başkan Ahmet Nur Çebi'nin yeni sözleşme tekliflerini reddeden Dorukhan Toköz'ün adı her ne kadar Avrupa takımlarıyla anılsa da yirmi dört yaşındaki yıldızın Galatasaray'la anlaşmaya vardığı iddia edildi.
Şampiyonun özel haberine göre Fenerbahçe'nin de transfer listesinde bulunan Dorukhan'ın daha fazla forma şansı bulacağına inandığı için sarı kırmızılı ekiple el sıkıştığı öğrenilirken milli futbolcunun Real Betis, Udinese, Lazio gibi devleri elinin tersiyle ittiği belirtildi. Bu sezon yirmi üç maçta üç asist yapan Dorukhan Toköz sekiz kez ay yıldızlı formayı giyerken oyuncunun sezon sonunda Benfica'ya dönecek olan Gedson Fernandes'in yerine Galatasaray'da direkt olarak görev alacağı bildirildi. Galatasaray'la üç artı bir yıllık sözleşme yaptığı ifade edilen Dorukhan Toköz'ün yıllık bir buçuk milyon euro maaş alacağı aktarıldı.
Çaykur Rizespor sıfır, Büyükşehir Belediye Erzurumspor iki, Hes Kablo Kayserispor sıfır, M K Ankaragücü sıfır, Trabzonspor bir, Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Fatih Karagümrük bir, Fenerbahçe iki, İttifak Holding Konyaspor iki, Yukatel Denizlispor sıfır, Atakaş Hatayspor sıfır, Aytemiz Alanyaspor sıfır, Galatasaray iki, Kasımpaşa bir, Göztepe iki, Medipol Başakşehir bir, Gençler Birliği sıfır, Beşiktaş üç, Fraport Tav Antalyaspor bir, Yeni Malatyaspor bir. Bu sonuçların ardından elli bir puanlı üç takım zirvede yer alıyor. Galatasaray averajla lider, Beşiktaş ikinci, Fenerbahçe üçüncü. Dördüncü Trabzonspor'un puanı kırk beş. Beşinci sırada Aytemiz Alanyaspor var, puanı kırk iki. otuz dokuz puanı Atakaş Hatayspor altıncı. Yedinci Gaziantep Futbol Kulübü otuz sekiz, sekizinci Fatih Karagümrük otuz yedi, dokuzuncu Fraport Tav Antalyaspor otuz iki puanda. Onuncu sırada Yeni Malatyaspor'u görüyoruz, puanı otuz. yirmi dokuz puanlı Göztepe on birinci, yirmi sekiz puanlı Demir Grup Sivasspor on ikinci, yirmi yedi puanlı İttifak Holding Konyaspor ise on üçüncü sırada. yirmi altışar puanlı takımlardan Çaykur Rizespor on dördüncü, Kasımpaşa on beşinci. on altıncı Hes Kablo Kayserispor yirmi beş puana sahip. Aynı puandaki Büyükşehir Belediye Erzurumspor averajla on yedinci sırada yer alıyor. on sekizinci sırada Medipol Başakşehir'i görüyoruz, puanı yirmi dört. on dokuzuncu Gençler Birliği'nin yirmi puanı var. yirminci sıradaki Ankaragücü on dokuz puana sahip. Ligde on sekiz puanlı Yukatel Denizlispor yirmi birinci ve son sırada yer alıyor.